Ne olmuş?
Amcamla Eda teyzem bozuşmuşlar.
Niye?
Ya Eda teyzem her zamanki gibi ondan bir şey saklamış. Amcam da hayatında başka biri var diye şüphelenmiş ve ayrılmışlar.
Barışırlar yine, birbirleri olmadan duramıyorlar.
Tuğçe, biz birbirimizden hiçbir zaman bir şey saklamayacağız değil mi?
Hiçbir zaman. Saklamak demişken aklıma geldi. Sen benden galiba bir şey sakladın.
Yo, neymiş?
Bunlar.
Ha?
Yastığının altında buldum. Bana aldın değil mi? Çok güzel.
Şey, e- evet. Beğenmene çok sevindim.
Hadi şu şarkıyı bir daha dinleyelim.
Tamam.
Allah Allah. Ya Suzan çalışmaya başladığından beri bütün olağanüstü olaylar bitti gitti. Ya periler meriler olmadan ben bunca zaman tek başıma nasıl geçireceğim? En iyisi bir de kapının önüne bakayım bari.
Hadi çocuklar, nasıl olsa amcanız evde. Ben bugün biraz erken çıkıyorum.
Tamam Firuze abla, yarın görüşürüz.
Görüşürüz. Amcanızın siniri tepesinde, sakın onu kızdıracak bir şey yapmayın. Hadi.
Çilek, ben kendime meyve suyu koyacağım. Sen de ister misin? Süt isterim. Tamam.
Aha, aha, aha. Aman. Şimdi de çıka çıka Firuze çıktı. Aa, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Aa, yukarıdakiler şikayetimi duydular galiba. Aman Allah'ım. Betüş Hanım uçarak kapıya geldi. Aa, Sadık Bey de arabasıyla geldi. Neler oluyor acaba?
Merhabalar. Biz geldik.
Hoş geldin.
Yoksa siz tartışıyor musunuz?
Ne abi, yoksa yengem de Eda'nın bana yaptığı gibi senden bir sır mı sakladı?
Ee, çocukların önünde tartışmayacağız.
Aa, ta- tartışmıyoruz ki hayatım, sadece konuşuyoruz. Ben üstümü giyinip geliyorum çocuklar.
Ee, ben de.
E ben de.
Ben gideyim artık Cem. Saat altıya geliyor. Annem iş çıkışı beni sizin kapının önünden alacaktı.
Ay izin alalım, gece bizde otur. Biz seni sonra babamda bırakırız.
Bilmem ki.
Ya lütfen hadi otur. Vallahi bırakırız ya.
Lütfen abartma Sadıkçım. Yani anlatabileceğim bir şey olsa söylerim biliyorsun. Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum.
Ya amanın, demek ki insanlar sinirliyken odalarını karıştırabiliyorlar.
Sen ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Heh.
Ne?
Aa!
Merhaba baba.
Ay çocuklar çok özür dileriz. Biz yanlışlıkla şey yaptık.
Merhabalar.
Evet. Şey kusura bakmayın ben de dalmışız.
Ee, buradan buyurun, ben sizi odanıza kadar eşlik edeyim. Bu konuda tecrübeliyim de.
Hadi siz keyfinize bakın.
Çok özür dilerim. Hoşça kalın çocuklar.
Babanın beni bırakabileceğini hiç sanmıyorum. Ben gideyim.
Ben bırakayım diyeceğim ama arabayı şimdi vermez.
Annemler izin verirlerse yarın yine gelirim.
İyi o zaman. Dur ben seni geçireyim.
<laughs>
Oh Neşe'ye bak Neşe'ye. Tuğçe gidiyor kızlar.
Hoşça kal. Yine gel Tuğçe. Gelmesin, o gelince odamıza giremiyoruz.
Siz de gelin bize. Hep ben geliyorum.
Ben gelirim. Onları ne yapacaksın ya? Onlar bizden küçük, daha bebekleriyle oynuyorlar. Hmm. Tuğçe'yi geçirip geliyorum.
Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.